Peki sen şuna yemin edebilir misin? Eğer provokasyonsa Allah bizim belamızı versin. Değilse bu iftiraya atanların belasını versin mi? Eğer sen provokasyon olduğunu düşünüyorsan senin belanı versin. Buna amin diyebilir misin?
Amin diyorum. Ee, Alparslan neydi? Kuytul. Kuytu köşelerden biri birdenbire yine çıktı. Ee, efendim işte biz Ramazan aylarının son günleri ne yapalım? Biz camide sabahlayacağız. Ee, camiyi meşgul edeceğiz. Ee, kimse de bize karışamaz. Öyle mi? Hayırdır kardeş? Camiler kapalı değil mi? Yani on yedi gün biz kapalı mıyız değil miyiz? Senin neyin derdini yaşıyorsun? Ben sabaha kadar camide olacağım e, şeyinin e, sözünün ne anlama geldiğini, bunun bir aslında bir fitne olduğunu, bir fesat olduğunu sen bilmiyor musun? Güya hocası. Senin gibi hocaya de, neyse. Bugün Alparslan Kuytul sizin için mazlum, öyle mi? Tayyip Erdoğan'a küfür ediyor diye, AK Parti'ye küfür ediyor diye, hakaretler ediyor diye, başka itlerle, P K K'larla, FETÖ'cülerle iş tutuyor diye sizin için muteber ve mazlum bir adam oldu, öyle mi?
Eğer provokasyonsa Allah bizim belamızı versin. Değilse bu iftiraya atanların belasını versin mi? Eğer sen provokasyon olduğunu düşünüyorsan senin belanı versin. Buna amin diyebilir misin?
Amin diyorum. Ben bu dostluğumu satacak kadar şerefsiz bir insan değilim. Onu söyleyeyim. İkincisi, Süleyman Soylu ile ben Sedat Peker konusunda eğer Süleyman Soylu'dan Sedat Peker aman bu videoları durdursun vesaire gibi bir mesaj götürmüşsem buradan senin kanalında da söylüyorum. Namussuzum, şerefsizim, haysiyetsizim, alçağım.
Anlamadım. Ben dün orada şöyle bir şey ifade kullandım. Niye dedim sadece sen atlıyorsun yani? Ben dedi e, yani hiç AK Partililerden bir tanesi konuşmuyor. Sen niye kendini ortaya atıyorsun?
Ne dedi abi?
Hiç yani cevap vermedi.
Ya abi bu adam sana söylemedi mi? Cumhurbaşkanımız da ben de onu çok seviyoruz beş ay önce.
Evet. Abi aynen Süleyman'a da söyledi. Ama burada bir strateji mi uyguluyor, başka bir şey. Vallahi abi ben e, şöyle söyleyeyim sana. Öyle bir durum ki, öyle arada kalmış durumdayım ki aklım durmuş. Bir tarafta sevdiğim bir dostum, öbür tarafta sevdiğim bir dostum.
Eğer sen provokasyon olduğunu düşünüyorsan senin belanı versin. Buna amin diyebilir misin?
Amin diyorum.